Rönesans, Avrupa'da büyük değişimlerin yaşandığı bir dönemdi. 1. yüzyıldan 17. yüzyıla kadar sanat, bilim ve kültür gelişti. Birçok kişi Rönesans'ın Orta Çağ'ın karanlığından ani bir geçişi işaret ettiğine inanıyor. Ancak bu uyanış dönemi anlık bir olay değildi. Yüzyılların birikmiş bilgisine dayanıyordu ve bu bilginin çoğu doğudaki bir medeniyetten, İslam dünyasından geliyordu. Kabaca 8. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar süren İslam'ın Altın Çağı, benzeri görülmemiş entelektüel ve bilimsel ilerlemenin yaşandığı bir dönemdi. Bu dönemde İslam alimleri matematik, astronomi, tıp ve felsefede çığır açan keşifler yaptılar. Bu gelişmeler daha sonra Avrupa Rönesansı için temel teşkil edecekti. İslam dünyası altın çağında bir bilgi sığınağı haline geldi. Çeşitli geçmişlerden gelen bilim insanları, Bağdat'taki Bilgelik Evi gibi öğrenim merkezlerine akın etti. Bu entelektüel merkez, coğrafi ve kültürel sınırları aşan bir araştırma ve işbirliği ruhu geliştirdi. Bu bilim insanları eski bilgileri sadece korumakla kalmadılar. Aynı zamanda üzerine inşa ettiler. Yunan, Fars ve Hint medeniyetlerinden metinleri çevirdiler, zengin bir bilgi birikimini özümsediler ve sentezlediler. Bu çeviri süreci, eski bilgelik ile Rönesans'ın gelişen entelektüel merakı arasında köprü kurmada çok önemliydi. İslam'ın altın çağındaki çeviri hareketi olağanüstüydü. Bir zamanlar Batı dünyasında kaybolmuş olan felsefe, matematik ve bilim eserleri titizlikle Arapçaya çevrildi. Bu çeviriler sadece kopyalar değildi. Genellikle İslam alimlerinin yorumları ve özgün görüşleriyle birlikteydiler. Bu Arapça metinler daha sonra özellikle İspanya ve Sicilya aracılığıyla Avrupa'ya ulaştı. Burada Latince'ye çevrildiler ve Avrupalı bilim insanlarının erişimine açıldılar. Etkisi çok büyüktü. Unutulmuş bir bilgi dünyasına pencere açmak gibiydi ve Rönesans düşünürlerinin hayal gücünü ateşledi. İslam dünyasının matematiğe katkıları, daha sonra Avrupa'yı kasıp kavuracak olan bilimsel devrim için çok önemliydi. En etkili isimlerden biri, çalışmaları cebirin temelini atan El-Harezmi'ydi. Tamamlama ve dengeleme ile hesaplama üzerine özet kitap adlı eseri, denklemleri sistematik olarak çözme kavramını ortaya koydu. İslami astronomlar da önemli adımlar attılar. Gözlem için gelişmiş aletler geliştirdiler ve gök cisimlerinin doğru ölçümlerini yaptılar. Bu gelişmeler daha sonra Kopernik ve Galileo gibi Avrupalı astronomları etkiledi.
5. Bölüm El Kanun Fit Tıp İbn Sina'nın kalıcı mirası. Tıp alanında Batı'da Avicenna olarak bilinen İbn Sina'dan daha büyük bir isim yoktur. Başyapıtı olan Tıp Kanunu kapsamlı bir tıp ansiklopedisiydi. Anatomi, fizyoloji, hastalıklar ve tedavileri kapsıyordu ve hem eski bilgelikten hem de İbn Sina'nın kendi klinik deneyiminden yararlanıyordu. 1. yüzyılda Latince'ye çevrilen Tıp Kanunu, yüzyıllar boyunca Avrupa tıp okullarında standart bir ders kitabı haline geldi. Etkisi, tıbbi uygulamaların gelişiminde ve insan vücudunun anlaşılmasında görülebilir. 6. Bölüm, Kurtuba filozofu İbn Rüşd'ün Batı düşüncesi üzerindeki etkisi. İslam dünyası aynı zamanda inanç, akıl ve gerçekliğin doğası gibi sorularla boğuşan büyük filozoflar da yetiştirdi. Böyle bir isim de İbn Rüşd, diğer adıyla Averroes'ti. En çok Yunan filozof Aristoteles'in eserleri üzerine yaptığı yorumlarla tanınır. İbn Rüşd'ün Aristoteles yorumları, özellikle Thomas Aquinas olmak üzere Avrupalı düşünürler üzerinde derin bir etki bıraktı. Çalışmaları, klasik felsefenin Batı düşüncesine yeniden girmesine yardımcı oldu ve Rönesans döneminde entelektüel tartışmanın gelişmesine katkıda bulundu. 7. Bölüm İslami Estetiğin Yankıları, Sanat ve Mimari. İslam medeniyetinin Rönesans üzerindeki etkisi bilim ve felsefeyle sınırlı değildi. Sanat ve mimari alanına da uzanıyordu. İslami sanatın karmaşık geometrik desenleri, hat sanatı ve dekoratif unsurları Avrupa tasarımlarına girdi. Sicilya mozaiklerinden Venedik'in dekoratif sanatlarına kadar İslami estetiğin mirası ortadadır. İspanya'nın Granada kentindeki El Hamra Sarayı, İslami mimarinin güzelliğinin ve inceliğinin bir kanıtıdır ve yüzyıllardır Avrupalı mimarlara ilham vermiştir. 8. Bölüm Kültürlerin Kavşağı, İspanya ve Sicilya. İspanya ve Sicilya, Orta Çağ boyunca benzersiz kültür kavşakları olarak hizmet etti. İslami yönetim geçmişine sahip bu bölgeler bilgi eritme potası haline geldi. Müslüman, Hristiyan ve Yahudi bilim insanları yan yana yaşadı ve çalıştı, fikir alışverişinde bulundu ve metinleri çevirdi. Bu canlı entelektüel merkezler, bilginin İslam dünyasından Avrupa'ya aktarılmasında önemli bir rol oynadı. İslam bilginliğinin ışığının Rönesans'a giden yolu aydınlattığı köprüler olarak hizmet ettiler. 9. Bölüm Tarihi yeniden yazmak, İslami katkıları tanımak. Rönesans dikkat çekici bir dönüşüm dönemiydi. Ancak bunun izole bir şekilde gerçekleşmediğini hatırlamak çok önemlidir. İslam dünyası da dahil olmak üzere önceki medeniyetlerin attığı temeller üzerine inşa edildi. Rönesans'ı tam olarak anlamak için İslam'ın altın çağındaki bilim insanlarına, sanatçılara ve düşünürlere olan borcunu kabul etmeliyiz.
Bu katkıları tanımak, Avrupa merkezli tarih anlatılarını sorgular ve insan medeniyetinin birbirine bağlılığının altını çizer. Bilginin sınırları aştığını ve ilerlemenin genellikle işbirliği ve fikir paylaşımının sonucu olduğunu hatırlatır.